Arkadaşlar çok güzel ya bu hamburger. Ulan fakir sen de çık artık sudan. Sabahtan beri sudasın be kardeşim. Ne yüzdün be?
Birader kaslarımı dinlendiriyorum suyun içinde oğlum ya. C vitamini alamıyoruz. Tatile gidelim dedim o kadar birader.
Şu hamburgeri yiyeyim de düşünürüz kardeşim. Arkadaşlar amma da güzel hamburger ya. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şimdi suya gireceğim. Arkadaşlar amma da güzeldi ya. Amma da güzeldi. Şunu da şöyle yiyeyim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Kolayı da artık şöyle koyayım da sonra içerim arkadaşlar. Fakir suya geliyorum.
Vay gel birader gel. Ulan ama yukarıdan atla hadi. Hadi dene, erkek adamsın.
Ya sus fakir ya. Şu en tepeden sen atlayamadın, beni atlattırıyorsun. Ben atlarım ki. İlk önce tabii şundan atlayalım arkadaşlar. Sizler de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar atlayacağım. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şu yüksek yerden atmamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone unutmayın. Hadi bakalım videoyu beğenin. Ve bir de için hop evet. Hadi bakalım arkadaşlar çok iyi. Şimdi arkadaşlar en yüksek kattan atlayacağım. Tabii sizlerin de videoyu beğenmesi lazım arkadaşlar. Hadi bakalım çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Tamamdır. Fakir hazır mısın kardeşim? Hazır mısın?
Hazırım birader ama bak dikkat et, bir düşersen kemiklerin kırılır oğlum.
Harbiden doğru diyorsun. Hop evet. Allah arkadaşlar amma da güzel atladım ya. Nasıl da yüzüyorum fakir.
Harbiden birader iyi yüzüyorsun ya. Oğlum ben sıkıldım, hadi pılımızı pırtımızı toplayalım, havuza gidelim. Havuza derken denize oğlum, tatile lan, otele.
Tamam lan fakir. Hadi lan yürü gidelim.
Vallahi mı lan?
Vallahi kardeşim hadi kalk. Hadi bakalım arkadaşlar hemen eve gidelim. Valizimizi bavulumuzu hazırlayalım ve arabaya binip arkadaşlar tatilimize gidelim. Ailem merhaba.
Hayırdır aşkım, nereye gidiyorsunuz apar topar?
Canım benim tatile gidiyoruz tatile. Bir çanta para alayım arkadaşlar, tatilde yeriz.
Hadi birader gidelim.
Tamam fakir yürü kardeşim gidiyoruz. Arkadaşlar bu çantayı koyacağız.
Babacım ya nereden çıktı bir anda tatil?
Vallahi oğlum bilmiyorum ya, çıktı işte.
Hadi birader yürü.
Babacım güle güle dikkat edin.
Tamamdır oğlum benim, görüşürüz. Arkadaşlar amma da kaslı vücudum var ya. Şimdi burayı açalım hemen şöyle. Bagajımıza koyalım arkadaşlar bunları. Şuraya şöyle koydum. Tamamdır fakir, atla gidiyoruz.
Vay lan tatile gidiyoruz, vay canına.
Tabii lan fakir, bin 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 bin. Arabaya bin oğlum, bin gidiyoruz tatile.
Ay kızlar şu anda görebiliyorum. Hemen kapıya çıkın tamam mı? Onları durduracağız. Biz de onlarla birlikte tatile gideceğiz. Ay gerçekten mi ya? Çok güzel olur onlarla birlikte tatile gitsek. Ay bence de ya. Nasıl olsa biz onun hayranıyız. Bence bizi de götürür ya. Ay canım inşallah ya. Götürür bizi de umarım ya. Götürür götürür, merak etmeyin. Bence de götürür ya.
O zaman hadi gidelim hemen.
Aynen öyle kızlar, hadi bakalım koşun koşun kapıya koşun hemen, hızlı olun bak. Bak birazdan çıkarlar vallahi gidemeyiz, kalırız burada. Kalırız burada vallahi dımdızlak. Şöyle durun tamam mı? Dur lan buradan değil ya. Kızlar buradan mı çıkacak? Garajdan çıkacak, siz deli misiniz ayol? Ay gerçekten garajdan çıkacak ya.
Hadi birader bas da gidelim.
Tamam kardeşim tamam. Şuradan şöyle dönüyorum fakir. Hadi bakalım arkadaşlar şuradan şöyle çıkalım bakalım. Hop şöyle yapalım, dur buradan çıkamayacağız. Tamam şöyle hop tamam çıktı. Ay ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Kızlar siz ne yapıyorsunuz burada böyle? Allah Allah, kız hayranlarıma denk geldik.
Olamaz birader, başımıza bela olacaklar.
Fakir sus sus, onlar benim hayranlarım kardeşim, onlar öyle deme.
Tamam birader tamam, sustum.
Merhaba kızlar, nasılsınız?
Ay iyiyiz Metin ya, ne yapalım, tatile gidiyoruz da bizi de götürür müsünüz ne olur? Ay gerçekten bizi de götürün ya. Ayol bence de ya, bizi de götürseniz çok güzel olur. Kesinlikle bizi de götürün ne olursunuz.
Götürebiliriz tabii ki. Ulan ya arkadaşlar bu arada şurası gördüğünüz gibi yeni dükkanlar açıldı şuraya. Onları da sizlere gösteririm de. Bir videoyu beğenin. Tamam götürelim ama arabaya sığmayız ki.
Ayol bir sığırız sen merak etme. Ay gerçekten ben sığarım, bagajda bile giderim ben ya.
Bagajda bile mi gidersin? Tamam o zaman. Fakir yapacak bir şey yok. Bin kardeşim arabaya gidiyoruz.
Bu kadarım tatile mi gidiyoruz ya, yuh ya.
Kardeşim sakın ha Yağmur'a söyleme bu olanları. Hadi kızlar binin.
Ayol oley. Ay gerçekten çok mutluyum.
Arkadaşlar o zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kız hayranlarımla ve fakirle beraber tatile geldik.
Vay canına, şu kızlara bak be.
Birader bak lan yoluna, benim sinirlerimi bozma, benim asabımı hoplatma, vallahi dayağı yersin, yürü.
Ulan yürü gitme, delirmiş ya, şuna bak.
Allah Allah ya.
Ay erkek ya. Ay gerçekten erkek.
Kızlar siz de şöyle yapmasanız ya. Neyse fakir hadi kardeşim bagajdan eşyaları alalım ve bir an önce gidelim ya, şu yerimizi kuralım. Daha sandalyeleri falan yerleştireceğiz.
Evet birader, bir an önce yüzmek istiyorum. Bu nedir ya, bıktım.
Tamam tamam sakin ol, yüzeceğiz. Şöyle bagajımızı açalım arkadaşlar. Ve bagajdan gördüğünüz gibi sandalyeler mandalyeler aldık yolda biz gelirken arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kalabalığız yani gördüğünüz gibi. Paraları maraları da alalım arkadaşlar. Tamamdır, bagajı artık kapatabiliriz. Hadi bakalım yürüyün gidelim bakalım. Beni takip edin, düşün peşime.
Ay tamam geliyoruz.
Geliyoruz birader. Bence burası iyi birader.
Aynen öyle, burası güzel. Şuraya mangal setimizi koyarsak. Dur bakalım şöyle yapalım. Buraya mangalımızı koyalım. Şimdi arkadaşlar buraya bunu koyuyoruz. Buraya bunu. Çekilin kız, çekilin kızlar, çekilin kızlar. Allah Allah bir çekilin ya ayağımın altından. Buraya bunu arkadaşlar. Buraya bunu, buraya bunu ve son olarak da bunu da buraya arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda dur ben fakirle yan yana mı olsaydım ya. Çok kalabalığız. Bu ne ya?
Ay gerçekten bize sandalye bile kuruyor ya, ne kadar tatlı.
Üf üf.
Neyse fakir sus biraz, anlayış göster kardeşim, hayranımız sonuçta. Neyse <clears throat> yani tam olarak bu şekilde yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane sandalye fazladan bile almışız. Neyse önemli değil. Buraya bunu koyalım. Buraya arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi bunları da şöyle koyduk muydu? Bence bu iş olur arkadaşlar. Aha da oldu valla. Şimdi şuraları da şöyle içecekler koyalım. Birader sen hala ne arıyorsun burada he? Söyle bakayım.
Kardeşim yürü git ya, yüzmeye geldim, yüzemem mi?
Sana ne bu oğlum? Sana ne?
Tamam lan bak yolları, benim sinirlerimi bozma. Vallahi tokadı çarparım ben sana.
Adama bak, ceni midir nedir ya?
Allah Allah ya, neyse. Tamamdır. O zaman siz yüzmeye girin isterseniz, ben de şuradan birkaç dondurma alayım.
Ay erkeğe bak nasıl da bizi düşünüyor ya. Değil mi, gördün mü? Ay o gerçekten ya.
Birader hepimize bir kakaolu dondurma alsana.
Tamam kardeşim alayım. Arkadaşlar gideyim hemen şuradan bir dondurma alayım. Kolay gelsin abi. Ben böyle dur, kaç kişiyiz lan? Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz. 6 tane kakaolu dondurma alabilir miyim abi?
6 tane kakaolu dondurma mı?
Aynen öyle abi. 6 tane kakaolu dondurma.
6 tane vanilyalı dondurma ana. Tamam, dolduruyorum hemen yeğenim.
Abi vanilya değil, kakao.
Ne? Çilek mi?
Abi 6 tane kurban olayım şu kakaolu siyah dondurmadan ne olur.
Lan zaten külahta vereceğim oğlum.
Amca ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun, kurban olayım ya.
He, 6 tane kakaolu dondurma. Tamam lan, tamam al.
Sağ ol amcacığım, sağ ol da bu vanilyalı ya. Ulan amca.
Lan vanilya demedin ya, benimle dalga mı geçiyorsun lan sen?
Aynen amca, vanilya dedim, tamam ne kadardı?
Yeğenim 32 para versen yeter.
Pahalıymış da ya, neyse al bakalım amcacığım, kolay gelsin. Allah Allah ya. Ya amca anlamadı beni, vanilyalı doldurdu.
Ay senin elinden her şeyi yerim ben ayol. Zehir olsa içerim ya. Ay ben de ya. Gerçekten zehir bile versen içerim yani.
Tamam kızlar, tamam alın bakalım şöyle. Sen de al kardeşim.
Eyvallah.
Hadi kızlar o zaman dondurmalarla suya girelim ya. Bir şey olmaz, hadi gelin bakalım. Arkadaşlar birazcık yüzelim ya. Harbiden yüzmek de güzel. Tamamdır arkadaşlar, şöyle şöyle yüzüyorum ya. Ulan amma da güzel yüzüyorum ha. Bak bak nasıl daldım suyun içine arkadaşlar.
Ay şuna bak ya, nasıl yüzüyor kaslı kollarıyla ya.
Birader bunlar ne diyor ya?
Fakir anlayış gözler kardeşim, bir şey demiyorlar ya. Allah Allah.
Ay ne kadar tatlı bir çocuk ya bu.
Evet evet çok sağ olun. Neyse tamam ben çıkıyorum.
Ay ben de çıkıyorum. Ay ben de çıkacağım ya. Ben de çıkacağım ayol.
Hepiniz de çıktınız mı ya? Arkadaşlar ben biraz uyuyacağım ya. Ah.
Ay olamaz, zombiler geldi. Ayol yardım edin. Ya fakir sen bir şey yapamaz mısın?
Hayır ben bir şey yapamam birader, uyandırın çabuk.
Ne oldu kardeşim? Allah! Tövbe estağfurullah, bu zombiler ne?
Birader arabadan silahını al çabuk, öldür şunları.
Tamam tamam bekleyin, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz.
Ay ne oluyor ya?
Sus be sus.
Lan oğlum Allah kahretsin, zombiler geldi.
Arkadaşlar millet delirdi iyicene, delirdi delirdi. Burada bir yerde bir çanta olacaktı. Hah, tamam burada arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar silahımızı hemen alalım. Tamamdır, şimdi onların işini bitireceğim. Açın lan yolu, açın. Ben geldim, hadi bakalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel bakalım gel, hop al bakalım al bakalım. He ne oldu? Sen de gel sen de gel sen de gel. Arkadaşlar şunlara bakın. Geliyor geliyor bak, al bakalım sana. He, hadi hadi işine, hadi yürü. Yürü lan, anca gidersin. Tamamdır arkadaşlar, bunların hepsini işini gördüğünüz gibi bitirdik. Bunlar da zaten ölüleri. Aha balık da var lan, balığa bak. Dur bakalım balık bana bir şey yapar mı? He balıkçık ne haber?
Ay şuna bak nasıl öldürdü Hepsini ya. Ay gerçekten sen olmasan biz yaşayamazdık. Bizi kurtardın.
Birader harbiden ya bizi kurtardın oğlum. Dondurmamı yiyorum ben de.
Zaten sen anca boş boş takıl kardeşim ya. Boş boş takıl. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Sen iyi beğenmeyi ve kanalıma beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın ve onları da izleyin. Hoşçakalın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Bana destek olun valla. deadpies ailesine katılın. Bay bay.